Herkese selamlar. Bahis Medyası kanalına hoş geldiniz. Bugün ilk videomuzda N B A maçlarıyla karşınızda olacağız. dört tane maç seçtim. Bunlardan ikisini kuponuma alacağım. Şimdi ilk maçımıza gelelim. Philadelphia Indiana. Philadelphia daha henüz galibiyet alamadı sezon başından bu yana ve defansta yer yer sıkıntılar çekiyorlar. Ama Harden ve Embiid'in performansı oldukça göz dolduruyor. Kaybetseler de takımlarına karşı çabaları gerçekten harikulade. O yüzden bu maçın iki yüz yirmi beş buçuk üstü biteceğini düşünüyorum. Çok uzatmadan hemen ikinci maça geçiyorum. Memphis Brooklyn maçı var. Memphis Brooklyn maçında benim beklentim Brooklyn'in bir hareket yapması. Brooklyn'in yüz on iki buçuk sayının üstüne çıkacağını düşünüyorum. Ne kadar Memphis favori gösterilse de Brooklyn'de kötü bir takım değil. Bu maçta yüz on iki buçuk baremini aşacağını düşünüyorum. Minnesota San Antonio Spurs mücadelesi var. Minnesota uzun zamandır genelde üst takımı olarak anıldı. Bu maçta da muhtemelen birçok kişi üst bekliyordur. Fakat benim tercihim iki yüz otuz üç buçuk alttan yana olacaktır. Diğer taraftan son mücadelemizde Portland Denver mücadelesi var. Portland Denver mücadelesinde benim beklentim Denver Jokic önderliğinde yüz on altı buçuk baremini aşacak. Eğer çok riske girmek istemiyorsanız yüz on dört buçuk baremini aşacağını size önerebilirim. Şimdi ikili kombinime geliyorum. Benim oynayacağım kombin iki kırk beş oranlı Memphis Brooklyn maçında Brooklyn'in yüz on iki buçuk sayının üstüne çıkacağı, Philadelphia Indiana maçında ise iki yüz yirmi beş buçuk üstü biteceğini düşünüyorum. Eğer yorumları beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bahis Medyası'ndan sevgilerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.